Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün pratik, kolay, gösterişli olan tart pasta tarifimi paylaşacağım. Sizlerin de muhakkak denemesini tavsiye ediyorum. Kekin yumuşaklığıyla, pudingin ipeksi dokusuyla harika bir ikili oldular. Muhakkak sizler de deneyin derim. Ben bu tarifi oğlumla beraber yaptım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle kabımın içerisine yumurtalarımı, şekerimi ve vanilyalarımı alarak beş dakika kadar çırpıyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. beş dakika çırptıktan sonra sırasıyla sütümü ve sıvı yağımı ekleyeceğim. Süt ve sıvı yağımı ekledikten sonra çok karıştırmıyorum. bir iki tur karıştırdıktan sonra unumu ve kabartma tozlarımı ekliyorum. Tekrar homojen hale gelecek şekilde düşük ayarda çırpıyorum. Homojen hale geldi ama spatula yardımıyla kenardaki unları temizlemek maksatlı bir iki tur daha tekrar spatulam ile karıştırıyorum. Daha sonra yağladığım tart kalıbıma döküyorum. Bunu dilerseniz direkt borcamda da yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Daha şık ve güzel görünsün diye ben tart kalıbı kullandım. Tamamen kek harcımı döktükten sonra önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık yirmi ila yirmi beş dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekimi pişirip soğumaya bırakıyorum. Daha sonra bir tencereme çilekli pudingimi aldım. Üzerine üç su bardağı sütümü ekliyorum ve ocağıma alıp fokurdayana kadar pişiriyorum. Kıvam alıp fokurdadıktan sonra ise ocağımın altını kapatıp bir çay bardağı kadar soğuk suyu ilave ediyorum. Bunu yapmamdaki amaç ipeksi bir kıvam elde etmek ve çilekli spangle gibi düşünebiliriz bu kısmı. Bunu kenara ayırıyoruz. Daha sonra pişen kekimi tamamen soğuduktan sonra servis edebileceğim bir tabağıma alıyorum. Bir su bardağı süt ile ıslatacağız. Malzemeler kısmı dediğim gibi bu videonun altında net yazılı olacaktır. Tabii ki oraya göz atabilirsiniz.
Derim. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.